Bu mu?
Hayır bu değil. Gazi Emir dava dosyası.
Ya bu olmalı işte, tarih doğru.
Yok bu değil ya. Bu eski olan.
Bacım bir bak hele.
Bir saniye. Şuna gir bakayım be.
Buna mı?
Evet şu.
Bacım.
Bir saniye beklerseniz. Şuna gir.
Girdim, açılıyor da.
Bir bak dedim lan, bir bak! Bir bak!
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsunuz?
Kim bu?
Oltan Bey'le görüşeceğim.
Pardon.
Oltan Kaşifoğlu'yla görüşeceğim ben.
Oltan Bey'le görüşmek için randevu almanız gerekiyor.
Ver o zaman randevu.
Mümkün değil. Oltan Bey bugün dolu.
Başlatma lan doluluğuna.
Bir güvenlik çağırır mısınız biriniz?
Oltan Bey, sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Kimsin lan sen? Ne bağırıyorsun?
Çok önemli bir şey söyleyeceğim sana Oltan Kaşifoğlu.
Bana.
Çok memnun olacaksın. O kadar diyeyim. Diclelilerle ilgili. Bu eleman dikilecek mi böyle?
Evet. Söyle bakalım şimdi. Diclelilerle ilgili ortalığı ayağa kaldıracak kadar büyük bilgi ne? Ne bu?
Oryantal Zennure'nin ilanı. Gülümser pavyonda çıkarken.
Kim bu Oryantal Zennure?
Anlaşırsak söylerim.
Şoför kullanır sanıyordum.
Ne? Şikayetçi misin? Yoksa şoförlüğüme mi güvenmiyorsun?
Olur mu canım öyle şey? Güveniyorum tabii ki. Ama sizi ilk defa direksiyon başında görüyorum yani biraz şaşırdım açıkçası.
Severim uzun yolu. Işıklar yok. Sıkışıklık yok. Dur kalk yok. Camı indiriyorsun, mis gibi hava. Manzara şahane.
Canımı çektirdiniz. Aa, Kimin bebeği bu? Çok tatlıymış.
Selin ya.
Hakikaten kimin bebeği bu?
Tolgaların. Koruyucu aile oldular.
Öyle mi? Siz bu duruma pek sevinmiş gibi değilsiniz.
Nesine sevineceğim İpek? Ya daha yeni barıştılar. Koşa koşa gidip bebek almışlar.
Yok, ben dayanamayacağım. Haddimi aşıp yine yorum yapacağım galiba.
Yap bakalım, dinliyorum.
Bildiğim kadarıyla siz Tolga ile Selin'in evliliğini destekliyorsunuz.
Evet.
Maalesef artık Selin'in de bebeği olamayacağına göre bu yaptıklarını desteklemeniz gerekmiyor mu?
Ben çocukları olmasın, ayrılsınlar demedim ki.
Anladım. Siz size danışılmadan böyle bir şey yapılmasına bozuldunuz.
O bebek benim öz torunum değil İpek.
İyi ama Oltan Bey biliyorsunuz. Selin'in çocuğu olamayacak artık.
Ama Tolga'nın olabilir, değil mi?
Nasıl yani, siz bir gün Selin'le Tolga'nın boşanıp Tolga'nın başka biriyle evlenmesi...
Yok, öyle bir şey değil. Ben o kadar kalpsiz miyim sence İpek? Ha? Selin'e yazık değil mi? Benim düşündüğüm taşıyıcı annelik gibi bir şeydi ama söyleyemeden emrivaki yaptılar. Hem ikisinin de kendi çocukları olurdu.
Yani ben çok Fransızım tabii bu konuya. Yasal değil diye biliyorum. Yasal mı? Anladım.
Canım sıkıldı senin anlayacağın. Bir de haklı olabilirsin. Bana danışılmamasına bozulmuş olabilir.
Bozulmuş gibi değil de biraz üzülmüş gibisiniz.
Ağlatacaksın beni.
Ağladınız mı hiç? Böyle bir tecrübeniz oldu mu? Oltan Kaşifoğlu.
Evet. Öyle birkaç tecrübem oldu. Baktım işe yaramıyor, bıraktım. Sinirlenmek daha akıllıca geliyor. Öfke kamçılıyor. Sence ağlamayan insan var mıdır İpek? Tabii ki ağladım. Tolga'nın annesini kaybettiğimizde mesela. Deniz kazasında.
Çok üzücü gerçekten. Başınız sağ olsun.
En son Tolga için ağladım. Dişlerimi sıka sıka. Hıçkıra hıçkıra.
Ne oluyor ya? Gördüm.
Gördünüz mü, çarptılar. Oltan Bey ne yapacağız? Nereye?
İpek ambulans çağır.
Oltan Bey nereye gidiyorsunuz?
İpek ambulans çağır.
Tamam, tamam.
Anne, baba.
Geldim, geldim. İyi misiniz?
İyiyiz, yaşıyoruz çok şükür.
Yardım edin.
Yaşıyoruz, çıkarın bizi buradan ne olur çıkarın.
Ölecek miyiz biz?
Yo, ha bak yaşıyorsun işte, benimle konuşuyorsun.
Hep burada mı kalacağız?
Sakin ol.
Kalmayacaksın. Aslan parçası, merak etme, çıkaracağım seni.
Anne ben korkuyorum.
Bir sakin ol bir tanem. Bak birazdan çıkacağız, birazdan çıkacağız. İyisin sen.
Amca da geldi. O bizi çıkaracak, merak etme.
Tamam. Bırakmayacağım seni. Tamam. Söz veriyorum.
Ay.
Arabada ileri var. Alıp geleceğim. Tamam.
Tamam.
Amca gitme.
Oltan Bey iyiler mi? Ölen var mı?
Aradın mı?
İyiler mi? Çekmiyor telefon, çekmiyor. Ulaşamıyorum kimseye.
Biraz uzağa git, orada dene hadi.
İyiler mi? Ölen var mı? Ne olur söyleyin.
İyiler, iyiler. Üçünü de çıkaracağım.
Çocuk da mı var?
İpek ambulans!
Tamam, tamam. Allah kahretsin. Dur, dur, dur. Dur lütfen dur.
Ne oldu? Hayırdır bacım? Kaza mı yaptınız?
Biz değil, biz değil. Arkadaşım sıkışanları kurtarmaya çalışıyor ama telefon çekmiyor. Ambulansa haber veremiyorum.
Ey Allah'ım benim de sinyal yok. Ne yapayım ben bakayım mı? Yardım edeyim mi?
Yok yok olmaz. Siz şey yapın. Sinyal alabileceğiniz bir yere gitseniz, oradan ambulansa haber verip buraya yardım için geri dönseniz olur mu?
Şurada bir köy yolu var. Orada yola çıktığımız zaman sinyal gelir. Gidiyorum arayıp hemen geleceğim.
Tamam, tamam sağ olun, tamam. Oltan Bey.
Farkındayım İpek. Uzaklaş buradan.
Oltan Bey gitmemiz lazım Oltan Bey.
İpek git!
Evet, çok iyi.
Gel.
Hadi.
Sen al çocuğu uzaklaş.
Gel, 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 gel.
Al.
Allah razı olsun.
Al uzaklaş.
Gel, annen de çıkacak şimdi, tamam mı?
Aa, çok sağ ol. Hadi. Gel.
Merak etme.
Hadi.
Sen burada bekle, tamam mı?
İpek anneyi al uzaklaşın buradan.
Tamam. Oltan Bey, yalvarırım patlayacak, gitmemiz lazım.
İpek git buradan!
Bırakın beni, onları hastaneye yetiştirin.
Lütfen gidin. Bırakın beni.
Bu araç patlayacak, bırakın beni.
Bak yine oğlun bekliyor seni. Gel.
Geldim. Geldim.
İpek git!
Hayır. Gitmeyeceğim, seni bırakıp gitmeyeceğim.
Hadi.
Lütfen.
Oltan Bey, gitmemiz lazım, patlayacak.
Uzaklaş, uzaklaş.